Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar küçük ev yapımını göstereceğim arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin arkadaşlar. Dilerseniz bir duyurum var arkadaşlar. Bu evin yapımını ben yapmadım arkadaşlar. Bunu bir reklam gibi şey olmasın. Garbarius yaptı arkadaşlar. Garbarius'u bilirsiniz. Skinim ya arkadaşlar. Garbarius'un skini şu an. O yüzden teşekkür ederim. Ondan öğrendim arkadaşlar. Dilerseniz arkadaşlar evin yapımına geçelim. Hemen geçelim değil mi? Geçelim. <laughs> Hemen evinin yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Düz bir dünya oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi evin yapımına geçelim. Malzemelerimiz şöyle altta, hatırlamıyorum. Malzeme. Şu var arkadaşlar, şimdi hatırladım. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3. 3 üçlük bir yer kazıyoruz. 1, 2, 3 arkadaşlar. Şöyle 3 üçlük bir yer kazıyoruz. Daha yanlış yaptık. Hemen şuradan toprağımızı da alalım. Böyle 3 üçlük bir yer kazıyoruz. Sadece ortada şöyle blok kalacak bir şekilde. Sonra bunun için arkadaşlar şöyle tahtayla dolduruyoruz. Şöyle şu çaprazlara üçer blokluk şey koyuyoruz. 1, 2, 3, 2, 3 çapraza koyacaktık. Çok pardon. 1, 2, 3, 1, 2, 3 koyduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Sesim kısık geliyor olabilir arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şimdi burayı şöyle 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 kapatacağız. Şöyle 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 de kapatacağız. Bunu böyle şöyle kapatın. Yanlama şekli. Sonra arkadaşlar kendinize bir giriş belirleyin. Benim girişim bura olsun. Şurayı şöyle koyun. Şöyle. Hop. Yana da bir yer açın. Arkaya da bir tane koyun. Gördüğünüz gibi böyle olacak. Girişi şöyle yapın ve tarlaya gidecek yolu da şöyle yapın. Şöyle ortalara iki blok koyun. Bu kadar. Şimdi ondan sonra şöyle şöyle yapacaksınız. Tamam. Şöyle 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 buraya da kapı arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Şimdi bu camların olduğu yere çit koyacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar en basit kapıyı alalım. Kapıyı buraya. Şuraya da bir kapı koyalım. Bir tane gördüğünüz gibi çit. Bir tane yana bir.
3 tane çit koyacaksınız. Yanında pardon, kafam karıştı. 3 tane çit koyacaksınız ve sonra şöyle birleştireceksiniz. Şimdi bunların üstüne yarım blokluk tahta koyacaksınız. Şimdi çatıyı yapmaya başlayalım. Çatı böyle koyacağız. Böyle koyacağız ve alttan şöyle koyacağız arkadaşlar. Böyle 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 koyacağız. Bir de böyle koyacağız. Burayı iyi izleyin. Gördüğünüz gibi böyle olacak. Görüyorsunuz şu an. Şöyle çok güzel bir şey oldu. Sonra arkadaşlar şöyle bak. Şu kapının şöyle uzatacaksınız. Aşağı indireceksiniz, uzatacaksınız. Uzatacaksınız, aşağı indireceksiniz, uzatacaksınız. Böyle olacak. Arkaya da aynı şeyi yapacaksınız arkadaşlar. Yana böyle şöyle yapacaksınız. Sakın yanlış yapmayın. Çünkü buralar önemli. Gördüğünüz gibi evin simetri olmasına önem veriyoruz. Şöyle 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 şöyle. Şuraları birleştiriyoruz. Daha bitmedi arkadaşlar. Hop, yanlış koyduk. Gördüğünüz üzere böyle. Daha bitmedi arkadaşlar. Hemen dediğim gibi. Kapının oradan arkadaşlar şey yapacağız. Böyle şöyle döşeyeceğiz. Ondan sonra üstte de aynısını yapacağız. Şöyle şöyle yapacağız. Bir nevi ters koyduk. Şöyle ters, şöyle ters. Şuraya da ters. Şuraya da ters. Sonra şuraya da ters. Şuraya da ters koyacağız. Gördüğünüz gibi ev böyle. Siz böyleye bakarak anlarsınız. Bir dakika, daha bitmedi. Şuraları şöyle, burayı da çatıya dahil edeceksiniz. Hop, gördüğünüz gibi şu karşı tarafa da aynı şeyi yapın. Hop, gördüğünüz gibi ev simetri olduğu için yapımı kolay oluyor. Bir nevi kolay oluyor. Yapıyoruz arkadaşlar. Sesim kısık geliyor olabilir. Evimiz tamam böyle. Yana tarlayı yapabilirsiniz. Bu arada tarlayı hemen göstereyim nasıl yapılıyor arkadaşlar. Şimdi bir elimize çapamızı alalım. Bir tane de arkadaşlar alalım. Şimdi şöyle kazın. Üçer blok kazın. Ve şöyle şöyle bayağı bir uzatın. Şöyle şöyle şöyle. Altına su koyun. Su koyduktan sonra çıkıp burayı tekrar kapatın. Ve su koymadan arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar neyse, bu burada bitirelim dilerseniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evimiz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi 10 like atın arkadaşlar. 10 like bile yeter arkadaşlar. Sizin sevdiğinizi bilmek hoşuma gidiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Herkese iyi günler. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.